Evet, selamlar, ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Age of History Silentistan Krallığı serimizin on beşinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi, abi muhtemelen artık yavaş yavaş finale geldiğimizi fark etmişsinizdir. Şimdi bizim hedefimizi zaten biliyorsunuz abi, söylemiştik. Bir dünya imparatorluğu, pardon, bir dünya işgali değil. Avrupa'nın tamamını almak da değil. Hatta Türkiye'nin topraklarını geri vermemiz de buna dahil olması olduğunu düşünüyorum açıkçası. Hani bir dünya işgali oluşturmak ya da dünyanın içinden geçmek değil. Elbette her seride istisnasız her seferinde Avrupa'nı Avrupa'yı işgal ediyoruz ama ee, bu bölümde abi bir tık Avrupa'da istediğimiz toprakları almayı oynuyoruz. Yani aslında şu an Almanya'nın bu kadar geniş olmasının sorunu ben değilim. Benim alacağım toprakların sadece Almanya'nın üzerinden geçiyor olması benim moralimi bozan bir durum. Şimdi yine ben ordularımı tabii kullanmak amacıyla e, şuralara da bir on bin daha bir takviye çıkayım. Sonrasında şuraya doğru otuz bin şuraya, otuz bin şuraya, bir otuz bin daha buraya ve bir otuz bin daha buraya. Hatta kırk bin direkt oraya yollayabiliriz. Evet. Almanya'yı çevre, e, çevreledik hocam. Almanya artık şu an bir nevi, hatta bir nevi değil, tamamen bizim elimizin altında bulunan bir yer. Biliyorsunuz şimdi bu ülkenin, kurmuş olduğumuz bu ülkenin derdi işgal değil, hak etmiş oldukları toprakları almak. Afrika ülkesiyiz ve Afrika'da bir imparatorluk kurduğumuzu varsayın, geçmişe dayalı. Bu da onun gibi. Ve de görüyorsunuz ki en çok kullanılan silah olan A K kırk yedi <laughs> ve bayrak var. Hani bayrağımızın içinde bir bayrak logosu, simgesi var. Bu da aslında bizim hedefimizi belirleyen, hedefimizi gösteren bir şeydir hocam. Şimdi hiç vakit kaybetmeden Almanya'ya doğru yola çıkalım. Eğer Almanya'ya doğru yola çıkmazsak Almanya daha fazla genişleyecek, daha fazla hızla büyüyecek ve bu bizim için hiç kolay bir durum değil. Her ne kadar Almanya, pardon, her ne kadar Avrupa'nın içinden geçmiş olsam da hala Avrupa'nın hangi topraklarını kesişiyoruz, kesişmiyoruz tahmin bile edemiyor. Bilmiyorum abi çünkü. O an o dalgınlıkla olsun vesaire olsun unutabiliyor insan. Şimdi bunlar buraya, bu şöyle yirmi bin şuraya gitsin, yirmi bin şuraya gitsin. Şurada sadece fazla fazla bölünüyoruz. Onun dışında herhangi bir bölünmüşlük söz konusu değil. Olabildiğince Almanya'nın her bir yanından saldırırsak bizim için fena olmaz. yüz seksen altı bin.
Bizim kenarda ordumuz var. O orduyu siktir edeceğiz, yapacak bir şey yok. Yani tamamen biz kaçacağız. Almanya ordusunu bizim üzerime sürerken, sürerken bizim işgal ettiğimiz topraklardan e, kaynaklı olacaktır ki e, ordu kaybedecek, ekonomi kaybedecek. Biz de buradan faydalanacağız ki e, sadece kaçmayı oynayacağız. Şimdi videonun kalan kısımlarına geçmeden önce şu dakikada söylüyorum, bu sefer erken söylüyorum. Kardeşim git dolabında, çekmecende bir çikolata olur, bir kahve olur. Bak kardeşin, abin kardeşim burada iç. Git bir kahve al, bir çikolata al. Güzel güzel, sevinliye sevinliye bir dondurma al yanına. Mesela dondurma çok güzel gidiyor. Ben dondurma yemek istemiyorum şimdi. Karşınızda kahve basit bir şey, herkes alabilir. Dondurma şey yapmak istemedim ya, hayvanlık olmasın diye. O yüzden bunları yaparken de bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsin. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. <laughs> Bu reklam sektöründe varım ya ama bir beceremedim gitti. Millete bakıyorum ne güzel böyle kendi reklamını yapıyor, ben yapamıyorum. Allah korusun falan böyle yanlışlıkla falan YouTube'da falan büyürsek bize sponsor olmayın abi. <laughs> Yani kendi iyiliğiniz için söylüyorum, yoksa olabilirsiniz, benim hiçbir sıkıntı yok. Şimdi abi biz Almanya'nın tamam e, büyük bir kısmını alıyoruz ama biz şu an Almanya'nın aldığımız, almış olduğumuz kısımları iç kısımlarının olması lazım ki ekonomisine büyük bir darbe bulalım. Adamların nerede, neredeyse birçok yerini aldık ama adamlar hala güçlü bir ekonomiye sahip işte Almanya. Şu hala güzel bir şekilde ordu kayıpsız bir şekilde kaybetmeden ilerliyoruz. Ee, bu da bizim için tamam iyi bir şey olsa bile asıl önemli olan konu, olan konu burada ordu kaybetmek ya da kaybettirmek değil. Toprak kaybetmemek. Almanya'ya karşı toprak kaybettiğim zaman ben kaybediyorum yani direkt. Yani savaştan vazgeçiyorum yani direkt. Çünkü adamlarda öyle bir şey var ki. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. İlerleyen zamanlarda eğer ki bir seri değişikliği var kafamda, yani bir seri değişikliğinden ziyade bir seri fikri var kafamda. Ee, böyle beş sezon sürecek çıtı pıtı kıtı pıtı bir seri var aklımda. Sever misiniz bilmiyorum ama. Minecraft'la alakalı bir şey. Seveceğinizi düşündüğüm bir şey. Ee, uzun vadeli seriler isteyen varsa aranızda eğer ki yüz bölüm sürecek bir seri. Her ince detayına kadar ee, koyabileceğim bir seri olduğunu söyleyeyim. Dışarıda ne patlıyor öyle?
Biz Türkiye'yi geçen bölüm işgal etmedik mi oğlum? Bak. Kötü gelmeyelim. Biz geçen bölüm Türkiye'yi işgal etmedik mi? Ananı sikeyim. yüz yirmi sekiz binlik orduyu oradan koydu direkt. Almanya zekası buradan girseydi kaçacaktım. Oradan girdiği zaman direkt toprağımın yanı başına girdi herif. Kaçamayacağım. elli yedi bini de oraya attı amına koyayım. Adamlar direkt toprağıma odaklandı ya. Git bir kendi topraklarını kurtardın yani. Ne bileyim, git bir kendi topraklarına odaklan vesaire bir şey yap yani. Ya ne gereği var amına koyayım? Kaybet git işte, uzatma. Biz burada büyük bir kaybediş yaşayacağız, ben size söyleyeyim. Alman, Almanlar güçlü abi. Almanlar her, her, her halükarda güçlüler zaten. Konuşamadım. Her halükarda güçlüler zaten. Hani bizim Almanya'ya karşı bir savaş kazanmamız tamam. Her seferinde yapabildiğimiz bir durum olsa da her seferinde de zorlandığımız bir durum. Ben de bunu anlamıyorum işte. O kadar ülke fethediyoruz, o kadar güçleniyoruz, yatırım yapıyoruz. Adamlar yine bizim içimizden geçmeyi başarabiliyorlar abi. Düşün, biz bir yere kırk bin kırk bin koymadık. Biz her yere kırk binlik bir ordularla geldik. Toplamda belki yedi yüz sekiz yüz bine yakın bir orduyla geldik. Geldik. Adamlar tekte elli yedi bini bir, bir yere bir koydular. Ki daha bekleyen şey de var yani. Orduları da var. Yaşanabilecek bir senaryoydu bu. Şaşırmış olduğum bir durum değil yani bu şu an. Hani şey demiyorum. Aa çok şaşırdım, bu ne? Almanya çünkü. Hani tek şu an e, beni motive edebilecek durum şu. Belki hocam orada biz içeride onun ordularını, topraklarını yiyoruz ya. Hani belki oradan bir kaybediş, ekonomik zarar verirsek ordularını silmek zorunda kalır yapay zeka. Hani oradan yırtarız gibime geliyor ama çok zor. Tabii çok zor. Düşünüyorum ne yapsam acaba beni şu an bu durumdan kurtarır diye düşünüyorum ama herhalde çok düşük bir ihtimal. Yani ekonomide kaç hala? dört yüz üç bir milyon nüfusta. Ee, belki biraz İsviçre yardım etseydi abi. İsviçre hemen düşmeseydi. Tamam mı? Belki şu an daha kolay bir savaş yaşamış olma ihtimalimiz çok yüksekti.
Hani şu an şey kafasında değilim. Rahat rahat işgal ederiz zaten kafasında hiç değilim. Ee, burayı nasıl kendimizden uzaklaştırırız diye düşünüyorum. Berlin'i geri aldılar. Zor olacak. Kolay savaş yoktur. Ama bizim için çok zor savaşlar da yaşadık. Biz kaçmadık yani kardeş. <laughs> Kendi kendime tribe giriyorum burada böyle. Arkaya biraz da mehter marşı açacağım. Ama telefonla. Ama sadece on saniye sürüyor. Fazlası zarar. Mecbur. Kapatıyoruz. Yoksa yapacak bir şey yok. Ya benim şu an bu savaştan çok seri bir şekilde kaçmam lazım ya. Ya Almanya'yı düşürelim, ondan sonrası kolay. İtalya falan toprak dağılımı çok şey değil, bir yoğun ülke değil. Zor olan bir ülke değil. Hani alamayacağımız bir ülke değil ama Almanya çok geniş bir ülke. Öte yandan çok büyük bir toprak bütünlüğüne sahip olan bir ülke. Kaybettiğimiz zaman savaşı tekrar alabilmemiz çok ama çok zor olan bir ülke. Ee, ve durum böyle olunca da tabii ister istemez korkmuyor değilsin abiciğim. Düşün yani. <clears throat> Adamlara yedi yüz binlik bir ordu saldırdık. Daha ordu basıyoruz. Bizim burada iyi ordu sayısı varmış lan aslında. yirmi bin falan çıkıyor. Şu an alamayacağımız bir savaş durumunda değiliz. Şu an bilhassa daha kolay bir durumdayız. Ee, yani daha rahat bir durumdayız. Ama ne kadar rahat olduğumuzu işte Almanya'nın e, savaştaki artıları ve eksileri bizi belli edecek. Şimdi buradaki orduyu şuraya yollayalım. Zaten bunlar oraya doğru gidecekler. Burada güzel ordu sayılarımız var abi. Geriye, geride çok güzel ordu beklettik. İşte geride bazen ordu bekletmenin güzel yanları da bu.
Adamlar yalnız şaka maka gerçekten böyle toplama P C gibi toplama ordu yapa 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 abi. Orada durdurdu ki helal olsun bize ya. Yani koskoca yüz seksen binlik yüz altmış binlik orduyu toplama P C yapar gibi oradan orada ordu buradan ordu derken <laughs> bitirdik anasını satayım. Tamam. Şuralarda çok fazla bir toprak kalmadı artık. Hatta bir iki toprak kalıyor eğer burada bir ordu kaybetmezsek. Allah kahretsin, yanlışlıkla bir tur ileri aldım. Tamam, daha iyi oldu, daha iyi oldu, daha iyi oldu. Canı sağ olsun. Yani daha iyi oldu. Daha rahat bir saldırı düzenleyebiliriz şu an. Oha dur, çok yaklaştık. <laughs> Şu şuraya, şu şuraya, şunları şurada bir toplayalım. Bunlar ya Fransa ya Almanya için kalacaklar çünkü. Yani yavaş yavaş onları orada bir toplayalım. Ya çok girmişim böyle ekranın dibine, şu an fark ettim. Biz buraya ordu yolladık mı? Yollamışız. Unutuyorum abi ya, bazen ordu yollayıp yollamadığımı unutuyorum. Ya şakasız unutuyorum yani. O kadar çok eyalete saldırıyoruz ki, o kadar çok ordu kaydırma falan filan yapıyoruz ki. Ee, unuttuğum yerler olabiliyor. Şu şekilde ilerleyelim. İlerleyelim. Almanya'nın yüzde yüzünü almadık. Muhtemelen buraları söylüyor bize al diye ama var mı ki? Ha, buraları da... Tamam, ben Almanya'nın oralarıyla ilgilenmiyorum. Bana buraları lazım. Tamamdır. Tertemiz. Tertemiz. Mis mis. Özellikle abicim bak. Türkiye'yi vasalımız haline sokmadık. Türkiye'yi başka ayrı bir devlet yaptık. Oraya para olduğu zaman, yani paramızı düzlediğimiz zaman yatırımlar gerçekleştirerek Rusya'nın üzerine salabileceğiz. Nüfusunu geliştirmesi için, ekonomisini geliştirmesi için salacağız. Onlar orada Rusya'yı, Belarus'u, Finlandiya'yı, Ukrayna'yı işgal ederken biz de aynı şekilde burada Fransa, İtalya'yı işgal ederek Avrupa'nın en büyük devi haline ve Afrika'nın da en büyük devi haline gelerek serimizi sonlandıracağız. İki ülke kaldı. Kalan iki ülkeden biri çok e, zor bir ülke. Çok ama çok zor bir ülke. Diğeri biraz da daha kolay olan bir ülke. Viyana Almanların mıydı? Almanların mıymış? Alman, Almanlarınmış. O zaman Budapeşte'de de toplayalım orduları.
Yavaştan abi bölümün de sonuna geliveririz şimdi. Çok uzun böyle bölüm sayılarına ulaşmak, yani çok uzun bölüm sayılarına ulaşmak istiyorum çünkü neticede bunlar benim için bir anı. Bunlar bizim için bir anı. Bir gün geri gelip baktığımız zaman bunların remaster'ını yapabileceğiz. Rockstar Games gibi. G T A'nın <laughs> Rockstar'ın şey remaster'ını yaptılar ya, biz de onun, bunların remaster'ını yapacağız. Ama gelecekte. Şimdi bu orduyu da şuraya alalım. bir milyona yakın mı? Tam bir milyona yakın bir ordu sayımız var şu an. Tertemiz abi. İki zorlayıcı savaş üzerinden çıktık. Tabii ben sıcaktan terledim ama siz benim e, savaştan terlediğimi varsayın. O zaman daha gerçekçi olur. Şöyle şu yatırımını biraz kısalım. Çünkü şu an asimilasyon ettiğimiz için çok fazla para gidecek. Bir de ben Türkiye'ye abicim. Ee, bırakmış olduğumuz orada bir Türkiye var. Onları bir işgal edelim. Çünkü Türkiye zamanında çok bir ama çok şey oldu. Bizim işimize yaradı. Orada Arap Yarımadası'nı sakin tutmaya tutturdu. Orada çok fazla bir savaşa izin vermedi vesaire falan filan. Hani bizim orada Türkiye işimize yaradı abi. Şimdi yediğin kaba da sıçma derler. Yediğimiz kaba sıçmayalım. Heh, tamam. sekiz milyon direkt çak diye verelim onlara. Gitsinler geliştirsinler. Oo, çok güzel gelişiyorlar var ya. Bir nüfusta artış var mı diye bakıyorum. Nüfusta şu an bir düşüş var. Ha, artış var. Aynen öyle. Şimdi bir nüfus yatırımı gerçekleştirelim. Çünkü daha yeni işgalden çıktık. Hem asimilasyona bir faydası dokunsun. Şöyle Lüksemburg abi direkt eyaletlerini talep et diyeceğim. Şimdi tek bir yer için otuz beş farklı yere ordu yollamayalım. Değil mi? Var ya aslında en zor seviyelerden birisi aslında Lüksemburg seviyesi olur ha. Lüksemburg seviyesi yapılır, ben yapmam. Ben o kadar değil abiciğim. Ya benim için Age of History iki, yani şimdi Age of History iki kitlesine de bir saygısızlığım dokunsun istemiyorum ama benim için Age of History iki abi hayat felsefem olacak oyun değil. Yani Hearts of Iron dört neyse Age of History iki benim için o. Yani ne fazla ne eksik. Sadece Hearts of Iron dördü çok kompleks bir oyun olduğu için oynamıyorum. Her boku ben yönettiğim için orada oynamak istemiyorum ki oynayamıyorum da zaten.
Age of History iki daha basit mantık, düz mantık bir oyun olduğu için Age of History iki daha çok seviyorum ama bu asla Age of History iki kanalı olacağım, e, olmak istediğimi şey yapamaz hocam, zorlayamaz. Yani bu benim tamamen aslında şeydi, e, düşüncem. Oyun kanalı olmakta. Sadece Age of History iki kitlesinin muhabbetini çok seviyorum. Yani benim izlemiş olduğum bazı birkaç takip etmiş olduğum bir içerik üreticisi, içerik üreticileri var. Age of History iki çeken. Oradaki o chat'teki yorumlardaki muhabbeti aşırı seviyordum. Kısmetse kendimize de bir empoze edebilirsek onu. Sonra ben o kitleyi alacağım. F M kitlesine dönüştüreceğim. Siz merak etmeyin. Herhangi bir savaş var mı şu an bizde? Herhangi bir savaş yok. Oğlum Osmanlı. Ya kardeşim Türkiye bize. Lan sana para yardımı yapan benim. Senin ekonomini bu hale getiren kişi benim. Sen niye bana saldırma? Yani bu kadar ordu getirirsin. Şimdi Kazakistan'a doğru sana, sana bir saldıralım hocam. Sen ilk önce bir Kazakistan'ın şu topraklarını bir al. Şuradaki topraklarını al. Ki biz daha bizim seni Ukrayna'ya ve Belarus'a yollayabilelim. Ya işte şu savaşı takip edelim. Biz de bir, daha, bir yandan da yatırım yapalım abi. Niye devam etmiyor abi? Girdikten sonra peki oraya. Yani yetmiş yetmiş beş bin yedi yüz elli altı bin diye okudum da ben. Neyi bekliyorum birader? Ben onu anlamıyorum. Evet. Ya yüz binlik bir ordu topladın. Da neyi bekliyorsun? Aa. Aa. Oha dur, çok fazla büyük enflasyon çıktı ülkede. Ya da barışın oğlum artık o zaman yani. Ya barışın birader. Oğlum dışarı... Dışarıda galiba kavga falan var. Neyse hocam, o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Evet hocam, iyi günler, oyunlar, abone olmayı, like, like atmayı unutmayın. Daha çok Age of History iki Silentistan Krallığı serisinin gelmesini istiyorsanız ben bir yorumlarda bunu belirtmeyi. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.